Of, pazartesi çekilmez şimdi. Annem kalk dedi, yüreğime indi. Burnuma yine ders kokuları sindi. Aniden çantam sırtıma bindi. İşin yoksa yürü o kadar yolu. Nereye varabilir bu yolun sonu? Etrafa baktım eğlence dolu. Dedim okuluna bak, boş ver sağı solu. Soru sor, hadi hoca bana soru sor. Çalışmadığım yerden zor bir soru sor. 2 kere 2 5, konumum koridor. Okuyorum ben ya, az beynimi yor. Ya da beni bana sor anlatayım, veyahut bir espri patlatayım. Seyyar tayyar Facebook yeni moda moruk. Dersler boş, ben tahtadayım. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Özenti gençlik ileriye dönük, adım atamadı bu yüzden hayatı sönük. Sence gider mi ki yangına körük? Facebook'a giriyor burnunda sümük. Zekalısın, evet zekalısın, ama amele olmakta kararlısın. Ay duvar yazıma yorum yapar mısın? Tabi hayatım, sen hemen hazır mısın? Hep aynı şeyler, aynı hamam. Ben bunu bir parçayla anlatamam. Evet. Bunun adı sanal, bence uzak dur ya da otur akşama kadar hayal kur. Yeah.
Hiçbir Allah'ın kulu benden izinsiz Facebook'a giremez. Burası Facebook. Burada her şey gerçek. Yapamayan Twitter'a gitsin, Twitter'a gitsin, Twitter'a gitsin, Twitter'a gitsin.
Okuyom ben ya. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Kravat aşağıda, saçlar dimdik. Kulakta beş küpe, yeni moda şimdik. Müdür bey kapıda, zorla girdik.
Ne diyorsun kardeş?
Okuyom ben ya. Okuyom ben ya. Okuyom ben ya.